Kurban Bayramı'na sayılı günler kala tatilini şehir dışında geçirmek isteyen vatandaşlar otomobil kiralamak için şimdiden rezervasyon yaptırmaya başladı.
Kurban Bayramı tatilinde tatile gidecek olan müşterilerimiz var. Araçların önceden kiralamalarını, rezervasyonlarını yaptırıldı. Araçlara ayrıldı. Önceden rezervasyon yapan müşterilerimiz üçüncü ayda ve dördüncü ayda rezervasyon yaptıran müşterilerimiz daha uygun fiyatlara araç kiralama yapabildiler.
Vatandaşları bekleyen tehlike ise araç kiralama dolandırıcılığı. Kurumsal araç firmalarına ait internet sitelerine benzer sahte araç kiralama sitelerine mutlaka dikkat edilmesi gerekiyor.
İnternet sitesini bir harf değiştirerek, bir rakam ekleyerek sahte siteler oluştu. Örnek veriyorum, kontvhaber nokta com adresine kon iki t v nokta haber şeklinde internet sitesinin e, domain ismini değiştirerek sahte siteler yapılabiliyor. Birebir içeriği kopyalanabiliyor. Ödemeyi anında yaparsanız yüzde elli indirim, yüzde kırk indirim şeklinde e, vaatlerde bulunabiliyor.
Bir diğer dolandırıcılık yöntemi ise kapora dolandırıcılığı ve sahte senet tuzağı.
Kiralama yapan internet sitesinden emin olmadan kesinlikle kimlik bilgilerini, banka kartı bilgilerini vermemesi gerekiyor. Araç kiralama yapmak isteyen müşterilerimizin kendisinin teyit etmesi gerekiyor. Eğer mümkünse yurt dışındaki müşterilerinden bir akrabalarını kiralama ofisine gönderebilirler. Yurt dışındaki müşteriler ise kiralama ofisine bizzat gidip görüşmeden araç kiralama için ödeme yapmasınlar. Her şeyin bir bedeli vardır. Ürün bedeli vardır, hizmet bedeli vardır, kiralama bedeli vardır. Piyasa koşulları bellidir. Çok düşük olan bir kiralamada mutlaka bir şey çıkacaktır.
Peki araç kiralarken ve teslim ederken nelere dikkat edilmeli?
Vatandaşlarımız araç kiralarken kiralama işlemini bitirdikten sonra aracı gözüyle kontrol edebilir. Fotoğraflarını ve videolarını çekmesi faydalı olacaktır. Teslim aldığı aracı temiz olarak teslim alması aracın kaporta ve boyasında herhangi bir kusur olup olmadığını görmesini kolaylaştıracaktır. Aracı firmaya geri teslim ederken yıkanmış ve temiz olarak teslim etmesi firmanın ve vatandaşın işini kolaylaştıracaktır.
Kiralık aracınız kazaya karıştı. Bu noktada ne gibi işlemleri takip etmeniz gerekiyor?
Kiralık araçlar doğal olarak diğer araçlar gibi kazaya karışabiliyorlar. Kazaya karışan aracın ilk önce esas olarak kiralama yapan müşterinin aracı kendisi kullanıyor olması gerekiyor. Kaza yeri fotoğrafları olması gerekiyor. Alkol raporunu emniyetten ya da o an için polis ekiplerinden alması gerekiyor. Kasko şirketleri diğer bireysel kasko poliçelerinde olduğu gibi alkollü ve ehliyetsiz araç kullanımından doğan hasarları ödememektedir.